Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte çok güzel bir içerikle yanınızdayım. Evet, bugün e, Rampage'in Roger adlı kulaklığını deneyeceğiz. Ben bu kulaklığı alırken çok fazla video içeriklerine baktım ama hiçbirini bulamadım. Dedim ki iki bin yirmi beş yılında bu kulaklığı da bir deneyelim. En azından e, insanlara yardımcı olmak amacıyla. Ben kutuyu açtım. Geliyor. Geliyor. Geldi. Var mı başka içinde bir şey? Var. Aa, iki tane hoş bir sticker var. Güzel, iki tane güzel bir sticker. Burada açıklamalar var. Yine herhalde bizi aldığınız için teşekkür teşekkür ederiz falan yazıyordur birlikte. Ee, evet, kulaklığımız burada. Şöyle açalım. Yani çok şık ve güzel duruyor. Öncelikle onu söylemeliyim. Kumandası falan çok şık, güzel duruyor. Kablo kalitesi gayet iyi. Yani gayet özen, özenle yapılmış. Şimdi şunu köşeye koyalım. Bunu yapmazsam içinde kalırdı. Şimdi hemen kulaklığımızı bir takalım. Şunları bir köşeye kaldıralım. Bunları da sonra bakacağız. Ee, hemen şöyle açalım. Şuraya takarsak sevinirim. Ee, onun haricinde kulaklığın kalitesi gayet iyi, yeterli yani. Gayet güzel hissettiriyor. Evet, ışık, ışıklarımız geldi. Ben bir ışığı bir kapatıp ışığına bir bak-, bakmak istiyorum. Işık kalitesi çok güzel. Yani R G B ışıklandırması çok güzel. Yani ben beğendim. Şunu şuraya takabilir miyiz? Kulaklığın, e, U S B'sini. Oraya takarsak iyi olur. Biraz uzağında kaldı. Hı, tamam, teşekkür ederim. Yani kulaklığın tasarımı güzel, hoş. Şöyle taktığımda yani dışarıdaki sesi duymuyorum. Dışarıdaki sesi kısıyor yani. Bir de şey çok hoşuma gitti. Bu malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. Yani hoş. Yani ne diyeceğimi bilemedim ama çok güzel hissettiriyor kesinlikle. Öyle boş bir şey değil yani. Plastik gibi değil. Gerçekten çok güzel. Ve bununla, e, bir ses kalitesi deney yapmak istiyorum. Hemen şuradan. Zaten mikrofonu esnek, istediğim yerde kullanabiliyorum mikrofonunu. Her şekilde. Arkadaşlar bu kulaklıkla size çok güzel yeni videolar gelecek. Hemen şuradan rastgele bir şey, e, denemek istiyorum.
Ha, şimdi şöyle bir sıkıntısı var. Çok fazla ses gelmiyor. Yani istediğin kadar, hatta şuradan ayarından da bir yapmayı deneyeyim. Orada e, kumandası da ışıklı. Burada mikrofon kapama, ışık, ışığı açıp kapama, ses kısma, ses arttırma ve direkt sesi kapatma tuşları var. Acaba sesim bu kadar düşük? Deneyeyim. Ha, bu kumandadan arttırınca bilgisayarın sesinden aç, açıp kısıyor. Yani bu kumandanın özgü bir sesini arttırıp açmıyor. Yani mikrofonu denedim. Gayet güzel. Yeterince gayet iyi. Kaliteli. Yani videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Böyle bir değerlendirme videosu çekmek istedik. Çünkü ben çok araştırdım. Bulamadım doğru düzgün böyle e, çeken birini.
Orta seviyedeki bir yayıncılar için iyi mi?
Gayet iyi ve yeterli. Yeni başlayanlar için, orta seviye için. Yani bununla iş yaparsın. Çok işine yarar. Hatta Valorant'ta, C S'de, F P S oyunlarına çok güzel ses kasılır.
İnternetteki internetteki fiyatları bin iki yüz civarı ama dışarıda bin dört yüz bin beş yüz.
bin dört yüz bin beş yüze bulabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılında gayet güzel.
Yani ilk baş ilk başlayanlar için iyi.
Çok işlevli, işlevli. Çok iyi daha.
Kablosunun uzunluğu ne kadar?
bir nokta sekiz metre sanırım. yüz seksen santim aynen.
Gayet yeterli.
Gayet yeterli. Ben, ben çok beğendim.
Aynen.
Buna puanım on üzerinden dokuz. Tek bir puanını da kırmam. Ses bir tık daha yüksek gelebilirdi.
Fiyat performans ürünü olarak on üzerinden dokuz değil mi?
Fiyat performans ürünü kesinlikle. Aynen öyle. Hadi herkese görüşürüz. Allah'a emanet.